Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutuları açacağız. Bir tane yeni hesap açtım. İçinde bir sürü kutum var. Şimdi bunları tıkır tıkır açacağız. Bu kadarcık da savaşçı var. Hop. Ve dört yüz elli kupa. Şimdilik bir savaş kutusuna başlayayım. iki yazdı. Şimdi büyük kutu altmış iki, bir şey çıkmadı. elli dokuz yazdı, bir şey çıkmadı. yirmi bir yazdı, bir şey çıkmadı. Çıkmıyor arkadaşlar karakter. Ondan bir karakter çıkar. Evet, çıkıyor. Ve Penny çıktı. Şimdi büyük kutudan kırk yedi yazdı, bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı. Son büyük kutumuz yetmiş beş ne? Ha arkadaşlar, bir tane Penny çıkardık. Penny'yi çıkardık gördüğünüz gibi. Hop, biraz bence biraz görev yapalım. Sonra videoyu kapatın, kapanışını yaparız. Hop, ne oldu buna? Heh. Poco'la hmm, teke girecekmişiz. Girelim. Arkadaşlar bir de bu videoya like atmayı unutmayın, tamam mı? Hop. Şu bir iki maç oynarız, sonra videonun kapanışını yaparız. Hop, sen gel bir Colt, sen bir gel. Tane bağlantısı kesildi. Har bas ultiyi ve boom. Aldık koltuğu.
Bunu da aldık. Hop, şimdi gelsinler. Ha? Ay. Şimdi gelin oğlum ya. Tamam şimdi gelin. beş enerjiliyim. Zaten buralar noob olduğu için El Primo'yu gördüm. Birazdan dalacağım ona. Hayda kaçıp kaçıp. yedi. Artı on aldık. Şimdi biz proyuz. Ailece proyuz biz. yirmi tane geldi. iki yüz yetmiş gelsin. Bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Şunu, şu görevlerin hepsini bitirmek istiyorum. Taktım. Bitireceğim. Hasar vermeyi de yaparım. Bunu da yaparım. Hmm. Bunu yapamam. Şunu yaparım. Tamam. Bir tane iki büyük kutuluk bir şey çıkar. Şöyle onlardan da bir şey çıkar. Bu çok şanssızım ya. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bye.